Blondie, Blondie, okul otobüsü geldi. Hey bakalım okuldan ayrılmamıza nasıl bir tepki verecekler?
Diana, kötü hissediyorum. Dün gitmiştik ve geri geldik.
Hey Blondie, bak biz bu okula dönmeyeceğiz. Bizim okuldakilerin düşüncelerini öğrenmemiz lazım. Hadi.
Tavşanlar baksanıza kim geliyor?
Tavşanlar harika.
Tavşanlar harika. Tavşan takımı çok havalı.
Tavşan takımı çok havalı.
Hadi.
Hadi.
Baksana ne kadar da mutlular. Gerçekten de şaşırdım.
Blondie gördüm. Kızlar, Diana niye okulda yok biliyor musunuz? Artık merak ettim. Biz bilmiyoruz.
Biz bilmiyoruz.
Blondie vay canına. Baksana bugün tüm okul herkes burada.
Evet, hepsi burada ama biz yokuz.
Max ve Timur okulda. Tavşan, amigo kızların hepsi de okulda. Smile nerede olabilir?
O da burada olacağını söyledi. Nedense yok.
Tavşanlar harika.
Tavşanlar harika. Tavşan takımı çok havalı.
Tavşan takımı çok havalı.
Hadi.
Hadi.
Kızlar sessiz olur musunuz? Diana'yı aramam gerekiyor. Tamam mı? İnanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok kötü.
Aa, kızlar merhaba. Şimdi hangi ders var biliyor musunuz? Hatırlayamıyorum.
Hiçbir şey hatırlayamıyor musun?
E, ne oldu? Kızlar bir şey yok. Aa, sadece dersin ne olduğunu bilmiyorum. Artık söyler misiniz?
Arkadaşlar bakın.
Neden gülüyorsunuz acaba? Neler oluyor?
Okula bu şekilde gelmek moda mı söylesene.
İnanamıyorum. Unutmuşum. Hey!
Tavşanlar antrenmanda. Ama ben olmadan pek başarılı değiller. Sence de öyle değil mi? Söylesene.
Aa, baksana Karina çok komik olmuş.
Hey nasıl böyle oldu bilmiyorum. Ama o komik görünüyor.
Merhaba Diana. Hadi okula gidelim.
Merhaba Smile. Smile gelemem.
Diana neden? Dün bu konuda karar almadık mı?
Diana hadi hemen gidelim.
Aa Smile, ben komik bir duruma düşmek istemiyorum. Daha yeni okuldan ayrıldım. Bugün döndüm dersem komik olur.
Diana bütün okul bekliyor. Yapma bunu.
Smile sen ne diyorsun? Benim varlığımı bile hatırlamıyorlar.
Dinle Diana. Eğer sen bu okula gitmezsen ben de gitmem. Aa, hep yanında olurum.
Sen gitmezsen ben de gitmeyeceğim. Birlikte okuldan kaçabiliriz. Üçümüz gidelim.
Arkadaşlar benim yüzümden bu şekilde okula ekmemelisiniz.
Diana dün birlikte ayrılmıştık. Bu yüzden şimdi de birlikte ekmeliyiz.
Diana ben de senin yüzünden okuldan ayrıldım. Ben de sensiz dönemem. Arkadaşlar beni dinler misiniz? Merhaba Mike öğretmenim.
Aa, Mike öğretmenim. Mike öğretmenim, Diana nerede acaba?
Biz bir gün okula gelemedik ve şimdi telefonunu açmıyor.
Antrenman yapmamız gerekiyor. Takım kaptanı yoksa nasıl yapabiliriz ki?
Arkadaşlar siz nasıl amigo kızlarsınız anlamadım. Bir şey söyleyin.
Diana bu okuldan sonsuza kadar ayrıldı kızlar. Aa, Blondie de onunla gitti.
Smile de onunla birlikte gitti. Diana artık okula gelmeyecek arkadaşlar.
Ne?
Ne? Ne büyük saçmalık.
Ne büyük saçmalık.
Neden okuldan gitti?
Arkadaşlar Diana, Smile ve sizin yüzünüzden okuldan gitti. Olamaz bu.
Aa, dönmesi lazım. Nasıl? Hayır.
Hayır.
Nasıl?
Nasıl?
Hayır.
Hayır.
Nasıl?
Hayır.
Hayır. Arkadaşlar bu okula Diana olmadan olmaz. Geri dönmesi lazım.
Olamaz kızlar. Diana'nın bir sürü sorunu varmış ama bizim haberimiz bile yok.
Eğer Diana geri dönerse ben bu okuldan giderim.
Diana yokken kendimi daha iyi hissediyorum. Diana yokken biz de daha iyiydik. İyi, hissediyorduk.
İyi Arkadaşınız için üzülmediniz. Çok kötü.
Mike öğretmene çok üzüldüm. Bak Diana, gitmene üzüldüler.
Aslında sadece Mike öğretmen üzüldü. Diğerleri gayet mutlu.
Aa, çözüm bulmamız lazım. Okula nasıl geri döneceğiz? Bu konuda bir şeyler yapmamız gerekiyor. Aniden çıkıp herkese merhaba geldim demem de imkansız. Diana, bence okula dönmen gerçekten çok şaşırtıcı olacak.
Evet, kesinlikle öyle.
Tamam o zaman gidelim ve bir şeyler düşünelim.
Okulda hiç kimsenin bizi görmemesi gerekiyor.
Tamam Artem, defterini ver. Tamam. Bakın, Diana yokken okul üzücü. Doğru.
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 Bilmiyorum, ben kendimi mutlu hissediyorum. Diana gitti ve işler yoluna girdi sanki.
Layla, yanılıyorsun. Bu okulda Diana gerçekten çok önemli bir kız. O takım kaptanı. Okula dönmesi lazım.
Diana geri gelmeli.
Diana, geri
Aa arkadaşlar, belki de oylama yapmalıyız. Kimler istemiyor? Evet.
Layla beni dinle. Sen delirdin mi? Diana Amigo kız takımı kaptanı. Okulda herkes onu seviyor. Bu şekilde saçma şeyler söylemeyi bırak.
Burası onun okulu. Nasıl? Evet, burası onun okulu ama Diana'nın gelmesini hiç istemiyorum. Mike öğretmenim, benim kişisel fikrim böyle.
Aa, çok
Aa, Diana yokken okul sıkıcı. Sizden ve Diana'dan bıktım. Arkadaşlar delirdiniz mi acaba?
Ondan çok hoşlanıyordum ve aşık olacaktım.
Smile de ondan hoşlanıyor. Sanırım o yüzden peşinden gitti.
Sussana be futbolcu.
Mike öğretmenim, biz hazırız. Diana'nın geri gelmesi için ne yapalım?
Her şeyi yaparız.
Mike öğretmenim, bugün bizim antrenmanımız var. Eğer Diana gelmezse biz egzersiz falan yapamayacağız.
Arkadaşlar önce onu arayalım ve özlediğimizi söyleyelim. Hadi çabuk.
Evet arayalım ama telefonu kapalı.
Mike öğretmenim, taksiyle evine gidebiliriz, ne dersiniz?
Gidelim mi?
Ha, evet, ben de evine gitmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen sakin olun. Bu şekilde olmaz. Gitmenize de izin veremem.
Diana, dönsün istiyoruz.
Diana, dönsün, istiyoruz.
Hey, Diana, Diana geri, geri dönmeli, hadi.
Arkadaşlar okuldan ayrılanlar öyle kolayca geri dönmezler. Diana artık geri gelemez.
Arkadaşlar ben de geri gelmesini istemiyorum, ya siz?
Biz, Biz de öyle.
Hayır.
Aa Max, sen susar mısın? Saçmalama. Smile artık okulda olmadığına göre belki seninle çıkabiliriz. Aa Diana geri dönmemeli.
Ben Stella ile çıkıyorum. Smile'la ne ilgisi var ki?
Max sakinleş. Bak benimle çıkabilirsin. Tamam arkadaşlar, birazcık sakin olun. İmzalayın.
Evet, Diana geri gelmesin. Tamam.
Mary.
Ben de onun geri gelmesini hiç istemiyorum. Evet. Aa Diana'nın dönmesi korkunç olur. Aa Diana'nın dönmesi korkunç olur.
Olur.
Arkadaşlar okula nasıl döneriz düşünüyor musunuz?
Evet, bence kafeye gidelim ve Ice bize kahve versene deriz. Orada otururuz.
Daha dün gittik. Bugün nasıl döneceğiz?
Kızlar siz gelmek istediniz. Ben suçlu değilim. Siz istediniz. Sizin yüzünüzden böyle oldu. Ve şimdi geri dönmek için plan yapıyorum.
Aa, dinle Smile.
Saçmalık.
Dün benimle gelmek zorunda da değildin ki. Kavga etmeyi bırakır mısınız? E, yeni barıştınız. Bana yardım edin. Arkadaşlar hadi ama. İnanamıyorum, tuvalet doluymuş.
Birinin yardıma ihtiyacı var. Karina.
Smile çıksana. Eteğim yok, görmüyor musun acaba?
Neden yardım istedin o zaman? Söylesene.
Karina. Burada ne işin var ki? Hey kızlar harikasınız. Smile sen sakın bakma.
Tamam.
Kızlar eteğim evde kaldı. Bana bir şeyler verebilir misiniz? Yardımınıza ihtiyacım var. Tüm okul bana korkunç güldü. Karina sana inanamıyorum. Aa, Smile arkadaşına pantolonu versene.
Kızlar onun eteğe ihtiyacı var. Çok kötü.
Kızlar lütfen bana yardım edin. Sizde ekstra kıyafet vardır. Kesinlikle eminim. Bütün öğrencilerin bana güldüğüne inanabiliyor musunuz? Ben burada kaldım. Tamam Karina, sana yardımcı olacağım. Ama aslında sen Smile'in arkadaşısın ve onun yardımcı olması gerekiyordu. O zaman Smile şimdi giyinme odasına gitsin. Karina bu korkunç. Bu şekilde okula nasıl geldin? Hiç hayal edemiyorum. Arkadaşlar bu gerçekten çok korkunçtu. Smile hadi ama. Olamaz Ice, Diana konusunda endişeliyim. Ayrıca onu çok özledim.
Smile bir şekilde onu bulur ve geri getirir.
Diana geri gelmesin diye imza toplamaya başladık. Herkesin imza vermesi gerekli. Nereye imza atayım? Buraya. Lale bize destek oldun. Arkadaşlar zil çalıyor. Şimdi ders arası başlayacak yani.
Blondie, Karina lütfen gidebilir misin?
Mike öğretmen bizi görürse gerçekten çok şaşıracak. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Artık hiç kimse bana gülemez. Siz harikasınız. Karina.
Karina.
Smile lütfen arkadaşına söyle bizi takip etmesin. Böyle olmaz. Arkadaşlar sizinle arkadaş olabilir miyim? Aa, bana yardım eden sadece siz varsınız. Dur biraz. Bu olmaz. Diana en yakın arkadaşım. Sizin arkadaş olmanız imkansız, anlıyor musun?
Biz okula geri dönmek için uğraşıyoruz. Bir plan yapmamız lazım. Sakın bizi gördüğünü kimseye anlatma.
Tamam Karina, sen git öğrencilerin yanında dur. Sakın kimseyle bunu konuşma. Tamam anladım. Hiç merak etmeyin. Harikasınız. Çok teşekkür ederim.
Evet Blondie, neden işe başlamıyoruz? Hadi.
Evet.
Evet. Tam yedi aydır çıkıyoruz ve sana bir hediye aldım. Umarım gerçekten seversin.
Hey Smile, ne kadar tatlısın. Ama aslında iki hafta sonra tam yedi ay olacak.
Evet Diana, biliyorum ama ben hediyemi vereceğim. Bunu al, diğer öğrencilere kendini kanıtla. Seni kıskanacaklar.
Blondie bak, bu uzun süredir o çok istediğin elbise. Asma, neden bunu aldın?
Olsun Diana. Prensesime yakışacağını düşünüyorum. Hadi ama.
Diana, sen kostümünü mü giyeceksin yoksa bu elbiseyi mi? Söyler misin? Smile, sen harikasın. Ben çok mutluyum. Harika. Blondie, sen de çok güzel olacaksın, merak etme. Bu mavi elbiseyi giysene. Tamam, giyeyim.
Hey kızlar, durun biraz. Önce ben çıkayım ve kıyafetlerinizi öyle değiştirin.
Evet Smile, beş dakika içinde geliriz.
Arkadaşlar ne alırsınız? Çok, çok acıktık. Tamam bekleyin. Max, Smile nerede? Bilmiyorum. Muhtemelen Diana ile birlikte bir yerde olabilir. Bu konuda hiçbir fikrim yok. Diana gitti ve arkasından da Blondie ile Smile gitti. Çok kötü ya. Timur, senin niye haberin olmuyor? Smile kardeşin ve bunun umurunda olduğunu da sanmıyorum. Max, Smile hakkında konuşmak istemiyorum. Yeter artık.
Arkadaşlar imzanızı almak istiyoruz.
İyi de neden istiyorsunuz?
Aa, okula yeni mobilyalar alacağız.
Evet, lütfen imzalar mısınız?
Hey, bu çok havalı.
Tamam.
Diana artık okula dönemez.
Pizza istiyoruz.
Kızlar, aileniz pizza yemenizi hiç istemiyor. Yulaf vereceğim. Beni anladınız değil mi?
Niye imza topluyorsunuz? Yeni mobilya almak için mi? Bu çok havalıymış ha.
Hey Costa, imzalar mısın?
Evet, imzalarsan çok iyi olur.
Kızlar bugün antrenman falan yapamayız, olmaz.
Diana yokken her şey çok sıkıcı.
Kızlar sakin olsanıza. Mike öğretmen bize Diana geri dönecek dedi. Ben inanıyorum. Mike öğretmenin söyledikleri yalan.
Diana gitmek istedi ve okuldan ayrıldı. Artık buraya dönemez. Anlamıyor musun? Yeter ama.
Siz neden bana bakıyorsunuz?
Aslında eteksiz güzeldin.
Sen onları aldırma. Onları imzalamalısın.
Okula yeni mobilya alabilmek için imza topluyoruz arkadaşlar, hadi.
Durun biraz kızlar, benim okumam lazım. Okul Diana'nın dönmesine karşı da ne demek? Kızlar ciddi misiniz? Yani herkes bunu imzaladı öyle mi? Aa dinle, sen de onun gelmesini istemezsin. Smile arkadaşın. Hey, imzalamalısın.
Neden Diana gelsin ki? İmzala.
Hayır, imzalamayacağım. Bu çok kötü.
Tamam arkadaşlar, hazırlık yapın. Artık gitmemiz lazım.
Nereye öğretmenim?
Ne oluyor? Yemek yiyemedik.
Arkadaşlar, biz Diana'nın evine gideceğiz ve okula geri gelmesini isteyeceğiz.
Hayır.
Aa, hayır.
Mike öğretmenim, neden Diana geri gelsin istiyorsunuz? Her zaman derslere de geç kalıyor.
Layla, sakin ol.
Hey arkadaşlar, biz geri geldik. Baksanıza. Biz yokken okul ne kadar sıkıcı, bunu anladık ve döndük.
Evet arkadaşlar, bir bakar mısınız?
Mike öğretmenim, galiba biz gitmiyoruz. Sorun çözülmüş.
Diana, Diana sen dönmüşsün.
Kızlar sanırım bugün biz antrenman yapacağız. Bu harika.
Diana dönmüşsün.
Ben pasta almak için para topluyordum ama Lala geri gelmeni hiç istemedi. Çok sevinçliyim.
Molly sen tam bir ikiyüzlüsün. Sus.
Arkadaşlar okuldan ayrılmam iyi olmadı. Bunu anladım. Tavşan takımını da çok istiyorum. Aa, ben de kurbanları. Blondie neden geri döndün ki?
Hey, her şey eskisi gibi oldu.
Evet arkadaşlar, dönüşümüzü kutlamak için parti yapalım mı?
Arkadaşlar okula dönüşümüzü kutlamalıyız. Parti yapalım ve kutlayalım. Tavşan takımını özledim. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Smile artık Blondie ile arkadaş olmama kızmıyor.
Birazcık kızıyorum.
Hey Smile, şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Doğru, kızıyorum.